Runeterra'nın Yaratılışı. Uzun zaman önce Aurelion Sol evren boyunca galaksileri ve yıldızları dövüyordu. Daha sonra bir noktada daha önce kendisinin yarattığı bir yere geri dönmeye karar verdi. Ancak garip bir şey fark etti. Yarattığı yıldızın etrafında kendisinin yaratmadığı bir şey dönüyordu. Bu dünya Runeterra olarak adlandırılıyordu. Peki Runeterra nasıl var oldu? Bilinmeyen bir zamanda Noxus'un kuruluşundan 9000 yıldan daha uzun bir süre önce kimliği belirsiz bir grup varlık dünya rünlerini kullanarak Runeterra'yı yarattı. Ve iki ayrı alem ortaya çıktı. Fiziksel alem ve ruhsal alem. Fiziksel alem dokunabildiğimiz ve görebildiğimiz her şeyi temsil eder. Aynı zamanda tüm elementsel büyünün de kaynağıdır. Aslında Runeterra'daki rün kelimesi Aurelion Sol'un da açıkladığı gibi büyülü toprak anlamına gelir. Ruh alemi ise çok farklı bir boyuttur ve adından da anlaşılacağı gibi tüm ruhani büyünün kaynağıdır. Runeterra'da ortaya çıkan ilk yaşam formları Nagakabouros gibi ilkel ruh tanrılarıydı. Nagakeburoslar Bilgewater bölgesinde tapılan bir ruh tanrıçasıdır ve aynı zamanda hareket tanrıçası olarak da bilinir. Günümüzde Illaoi onun gücünü kullanmaktadır. O dönemde ortaya çıkan diğer varlıklardan bazıları ise 10 ilkel iblisti. Her biri yaşamın ortaya çıkışıyla birlikte beliren temel bir duyguyu temsil ediyordu. Bu 10 iblisten yalnızca günümüzde iki tanesi bilinmektedir. Bunlardan ilki korkuyu temsil eden Fiddlesticks ve diğeri ise neşeyi temsil eden Ashless'tır. Runeterra'nın tarihindeki tüm büyük olayları temsil etmek için Noxus takvimi kullanılır. Noxus'un kuruluşundan önceki her şey Noxus'tan önce ve Noxus'un kuruluşundan sonraki her şey de Noxus'tan sonra olarak adlandırılır. Titan Savaşı. Noxus'tan yaklaşık 9000 yıl önce günümüzde Ionia olarak bilinen topraklarda büyük bir savaş yaşandı. Bir grup ölümlü gökyüzünden saldıran bir gök devleri ırkıyla savaştı. Bu gök devleri dağlardan bile yüksek olan devasa varlıklar olan Titanlardı. Artık nesli tükenmiş bir türdü. Peki ölümlüler Titanları yenmeyi nasıl başardı? Bazı ölümlüler ruh aleminin güçlerini kazandıran bir aydınlanma durumuna ulaşmayı başardılar. Bu aydınlanmış ölümlülere Vastaya Shrey denildi. Vastaya Shrey'ler muhtemelen nesli tükenmiş, son derece güçlü eski bir ırktı. Neredeyse ölümsüzlerdi ve doğanın kendisini Titanlara karşı bir silah olarak kullanabiliyorlardı. Günümüzdeki Vastayalar bir Vastaya Shrey'nin bir insanla çocuk sahibi olmasından türemiştir. Vastayalar farklı kabileler halinde örgütlendiler ve bazıları İonya dışındaki topraklara göç etti. Bazı kabileler ruh alemiyle olan büyülü bağlarını koruyabildiler. Bu sadece bir tahmin olsa da Vastayaların dünyaya yayıldıktan sonra Runeterra'nın diğer erken sakinlerine büyüyü tanıtmada büyük bir rol oynamış olmaları muhtemeldi.
Üç Kardeş Savaşı. Yaklaşık 1000 yıl sonra Freljord'da üç kardeş arasında bir anlaşmazlık ortaya çıktı. Avarosa, Serylda ve Lissandra. Bu üçü güçlü ve kadim büyücülerdi. Kuzey'in eski tanrılarından bazılarını yenmeyi başarmış ve Freljord halkını birleştirmişlerdi. Aslında bütün bunları başarmalarının nedeni Lissandra'nın gözcüler ile bir anlaşma yapmış olmasıydı. Gözcüler hiçlikten gelen son derece güçlü ve kadim varlıklardı. Onlar Bel'Veth ve Vel'Koz gibi tüm boşluk yaratıklarının yaratıcısıydı. Lissandra ruhsal rüya alemine erişme yeteneği sayesinde gözcülerle iletişim kurabilmişti. Gözcüler Lissandra ve kardeşlerine büyük bir güç bahşetmeleri karşılığında onlardan maddi aleme girmelerine yardım etmelerini istemiştir. Ancak artık büyük güce sahip olup Freljord'un hükümdarları olsalar da Avarosa ve Serylda bu anlaşmadan şüphe duymaya başlamıştı. Çünkü gözcülerin asıl amacı tüm yaşamı sona erdirmekti. Kız kardeşler hizmetkar olarak kurtulacak olsalar da hiçbir şeyin kalmadığı bir dünyada hüküm sürmek istemiyorlardı. Bu fikir ayrılığı kardeşler arasında açık bir çatışmaya ve nihayetinde büyük bir savaşa dönüştü. Orduları uğultulu uçurumda karşı karşıya geldi. Aynı anda gözcüler fiziksel dünyada şekillenmeye başladı. Bu büyük bir kaosa neden oldu. Zira bu kadim dehşetler madde alemini yok etmeye başladılar. Lissandra yaptığı korkunç hatayı o zaman fark etti. Son bir çabayla yetilerin büyüsünü emdi ve gözcüleri gerçek buzdan oluşan bir buz zindanı içine mühürledi. Ancak bunu yaparken Kuzey Freljord'un büyük bir kısmını donduran bir felaket başlattı. Bugün bile Lissandra gözcüleri hapiste tutmaktadır ve Mavi Kalp adlı güçlü bir büyülü eseri aramaktadır. Bu büyü onun daha fazla gerçek buz yaratmasına ve gözcüleri sonsuza kadar mezarlarında tutmasına yardımcı olacaktır. Batıya göç dönemi. Batıya göç ifadesi Noxus'tan 6000 yıl öncesi ile 5000 yıl öncesi arasındaki 1000 yıllık bir dönemi tanımlar. Bu dönemde büyük insan toplulukları Runeterra'nın doğu kısımlarından batıya göç ettiler. Bu insanlar kendi topraklarından getirdikleri kadim bilgi ve bilgelikleri de yanlarında taşıdılar. Onların soylarından gelenler Runeterra'nın şimdiye kadar gördüğü en büyük uygarlıkların kurucuları ve hükümdarları oldular. Bu günümüzde bilinen Runeterra haritasıdır. Aslında bilmelisiniz ki bu harita aslında tam değildir. Gerçekte doğudan göç eden insanların çoğu Ionia'dan değil, Camavor kıtasından gelmiştir. Camavor kıtası ebedi okyanus tarafından dünyanın geri kalanından ayrılmıştır ve kadim Camavor Krallığı'na ev sahipliği yapmıştır. Bu kıta ilk insanlar yerleşmeden önce ejderhalar tarafından meskun edilmiştir. Ancak krallığın erken dönemine ait kayıtların çoğu Rün Savaşları sırasında yok edilmiştir. Krallığın kendisi ise günümüz zaman çizelgesinde artık var değildir. Camavor ve onun çöküşüyle sonuçlanan Mahvoluş olaylarını ilerleyen kısımlarda daha ayrıntılı şekilde ele alacağız. Tanrı Savaşçılarının Yükselişi. Tanrı Savaşçılarının yükseliş dönemi Shurima İmparatorluğu'nun altın çağı olarak bilinir. Bu dönem Noxus'tan 5000 yıl öncesi ile 2500 yıl öncesi arasını kapsar ve Shurima'nın Runeterra'daki en hızlı büyüyen güç haline geldiği zamanı temsil eder. Targon Dağı'nın ilahi varlıkları, kadim Shurimalıların Narimas kentinde ilk güneş diskini inşa etmelerine rehberlik etti. Aurelion Sol'ün göksel güçleri bu disk aracılığı ile yönlendirildi ve ilk yükselmişler yaratıldı. Bu varlıklar yaşayan tanrılar olarak görülüyordu ve sahip oldukları ilahi güçler sayesinde Shurima'yı kudretli bir imparatorluğa dönüştürdüler. Yükseltilmişlerin savaşçı kraliçesi Setaka ilk yükselmişlerden biriydi. Göksel diyar kökenli Chalikar adlı silahı kullanıyordu. Bu silah daha sonra Darkin'in mühürlenmesinde çok önemli bir rol oynayacaktı. İlk güneş diskinin yok edilmesinin ardından Shurimalılar bugünkü Shurima başkentinde ondan çok daha büyük bir disk inşa ettiler. Bu dönemde Shurima ilk imparatorunu da tahta çıkarttı ve birçok ulus ile şehri vasal devletler haline getirerek bünyesine kattı. Bunlardan biri de Eşre Vasyon'du, yani günümüzün Zaun bölgesi. Yaklaşık bu dönemlerde Shurima, yükselmişler dışında kalan tüm tanrıların ibadetini yasakladı ve onları sahte putlar ilan etti. Bu yasak, Ashra Vasyon'dan gelen rüzgar tanrıçası Janna gibi varlıkları da kapsıyordu. Shurima İmparatorluğu'nun altın çağı aynı zamanda Nasus ve Renekton'un da yüceltildiği dönemdir. Nasus ve Renekton bugün bile Shurima'nın en kudretli kahramanları olarak anılmaktadırlar. Ayrıca onlar karanlığa düşüp Darkin'e dönüşmeyen ve hala yükselmiş olarak kalan az sayıdaki varlıktan ikisidir. Hiçlik Savaşı. Shurima'nın boyunduruk altına aldığı diğer devletlerden biri de İkatya'ydı. İkatya Konseyi imparatorlukta söz sahibi olabilmek için en seçkin vatandaşlarından bazılarının yükselişe seçilmesi umuduyla Shurima İmparatoruna sayısız dilekçe sundu. Ancak her başvuru hiçbir açıklama yapılmadan reddedildi ve Shurima'ya karşı düşmanlık giderek arttı. Bir noktada Sabir'de meydana gelen güçlü bir deprem bir hiçlik yarığını ortaya çıkarttı. İkatyalı büyücüler bunu Shurimalı baskıcılara karşı silahlandırmak için büyük bir fırsat olarak gördüler. Yeni kazandıkları güçle İkatya Konseyi, İkatya'nın Shurima İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını ilan etti. Kendi büyücü krallarını taçlandırdılar ve Shurima'ya sadık olan herkesi öldürmeye başladılar. Özgürleştirilen ilk şehirlerden biri Baisek oldu. Savaş sırasında İkatya'nın en güçlü şampiyonu Jax, bir yükselmiş tanrı savaşçıyı bile yenmeyi başardı. Zaferlerini kutlamak için düşen yükselmişin başı Baisek sokaklarında dolaştırıldı. Bu olay Shurima İmparatorluğu'nun gözünden kaçmadı ve karşılık olarak başlarında Setaka'nın bulunduğu en güçlü yükselmişlerden oluşan bir grubu oraya gönderdiler. Yükselmişler İkatya ordularını başarıyla katlederken onları durdurmak için yapılan bir girişimde İkatyalı büyücüler yanlışlıkla devasa bir hiçlik yarığı açtı ve sayısız hiçlik varlığı dünyaya sızdı.
Yükselmiş ya da İkatyalı olmak artık pek fark etmiyordu. Çünkü hiçliktekiler herkese saldırıyordu. Hiçlik ile yükselmişler arasında büyük bir savaş patlak verdi. Ve aatrox gibi birçok yükselmiş akıl almaz dehşetler yaşadı. Bunların bazıları Seteka'da dahil olmak üzere savaşta hayatını kaybetti. Sonunda büyük yarık Nether kılıcının yardımıyla mühürlendi. Hiçlik istilası durdurulmuş olsa da bu olay Shurima İmparatorluğu'nun sonunun başlangıcı oldu. Azir'in başarısız yükselişi. Azir, Shurima İmparatorluğu'nun son oğluydu. Babası hayatını kaybettikten sonra Azir tahta geçip imparator olması bekleniyordu. Azir gençken Shurima kütüphanesinde genç bir köleyle tanıştı. Kısa sürede arkadaş oldular ve Azir kölelerin isim almasına izin verilmemesine rağmen ona Xerath adını verdi. İkisi birlikte büyüdüler ve kardeş kadar yakın hale geldiler. Ancak Xerath'ın gizlice başka hedefleri vardı. Gerekirse her yolu kullanarak köleliği tamamen sona erdirmek istiyordu. Azir imparator olduğunda ona yardım edeceğini söz vermiş olsa da Xerath'ın başka planları vardı. Azir'in babası ve tüm kardeşleri gizemli bir şekilde öldükten sonra Azir'in tahta geçip imparator olması kararlaştırıldı. Xerath Azir'in imparator olmasını istiyordu. Çünkü böylece güneş diskinin gücünü ele geçirip kendisi yükselmek istiyordu. Bu yüzden Azir'in yükseliş günü geldiğinde Xerath büyüsünü kullanarak ritüeli sabote etti. Azir'i kenara itti ve güneş diskinin ışınları Xerath'ın üzerine düştü. Xerath, Azir'e ihanet ederek Shurima'yı kaos ve umutsuzluğa sürükledi. Bir anda Azir yok oldu. Xerath ise arcane enerjiden oluşan bir varlığa dönüştü. Shurima'nın başkenti yerle bir oldu ve birçok insan hayatını kaybetti. Her ne kadar Azir ölmüş gibi görünse de aslında yükselmeyi başarmıştı. Ancak tamamlanmamış bir şekilde. Büyük Darkin Savaşı. Hiçlik Savaşı'nın ardından hayatta kalan yükselmişlerin çoğunun zihni kırılmış ve yozlaşmıştı. Ruhları derin yaralar almış ve artık bir amaçları kalmamıştı. Bu durum onların çoğunu deliliğe sürükledi. Azir'in düşüşüyle birleşince Shurima istikrarlı bir liderlikten tamamen yoksun kaldı. Yükselmişlerin çoğu dünyanın gerçek mirasçıları olduklarına ve herkesin kendilerine tapması gerektiğine inanıyordu. Sonuçta onlar yükselmiş tanrılardı. Bu düşünceyle birlikte ölümlüleri köleleştirmeye başladılar ve karşılarına çıkan tüm toprakları fethettiler. Halk bu yeni zalimlere antik Shurima dilinde düşmüşler anlamına gelen Darkin adını verdi. Darkinlerin birçoğu görünümlerini tamamen değiştiren kan büyüsü gibi yasaklı sanatlarda ustalaşmaya başladı. Çoğu bir zaman oldukları soylu savaşçılardan tamamen tanınamaz hale geldi. Düzeni sağlayacak bir monarşi ya da onları test edecek hiçlik gibi varoluşsal tehditler yoktu.
Ve bu sebepten dolayı Aatrox ve diğer Darkinler birbirleriyle çatışmaya başladı ve hükmettikleri ölümlülere tarif edilemez acılar yaşattılar. Buna karşılık olarak bir efsaneye göre Tanrı Savaşçı Xolaani, Tarosh'un isteği üzerine düşmüşlerin hayatlarını kurtarmayı amaçladı. Xolaani yükselmeden önce bir şifacıydı ve kan büyüsünde derin bir ustalığa sahipti. Hatta ölüleri bile geri getirebildiği söylenirdi. Savaş sırasındaki eylemleri diğer tüm Darkinlerin ondan nefret etmesine neden oldu. Ancak Xolaani de sonunda deliliğe yenik düştü ve hemansesini kullanarak tüm canlıları boyunduruk altına alıp kulluk yoluyla barışı getirmeye karar verdi. Darkin Savaşı 1000 yıldan uzun sürdü ve Runeterra'nın en uzak köşelerine kadar yayıldı. Bir noktada antik Camavor Krallığı bile tehdit altına girdi. Bunun üzerine Camavor Kralı Darkinlere sadakat yemini etti ve hatta oğullarından biri olan Vladimir'i Tanrı Savaşçılara sundu. Savaşı durdurmak için Darkinlerin kendi aralarında bile birçok girişim oldu. Ancak hiçbiri başarılı olamadı. Sonunda Alacakaranlığın önceki aspekti Misha, ölümlülere Darkinleri silahlarının içine mühürlemenin bilgisini verdi. Yükselmişlerden Xerath, Kingu tarikatı ile birlikte Darkinlerin çoğunu mühürlemeyi başardı ve savaşın sona ermesine yardım etti. Günümüzde Darkin silahlarının çoğu Runeterra'ya dağılmış durumdadır. Aatrox gibi en güçlü Darkinlerden bazıları zamanla yeniden dirilirken diğerleri ise hala mühürlü kalmaya devam etmektedir. Demir Hortlağın Saltanatı. Demir Hortlağın Saltanatı, Noxus'tan önce 400 ile Noxus'tan önce 100 yılları arasını kapsar. Bu dönem Mordekaiser'ın Doğu ve Orta Valoran üzerinde mutlak hakimiyet kurduğu tarihsel bir süreçtir. Demir Hortlak olmadan yaklaşık 200 yıl önce Mordekaiser ölümlü bir insandı. Ancak sıradan biri değildi. O zamanlar ismi Shan Uzal idi ve tarihin en acımasız ve en çok korkulan savaş ağalarından biriydi. Büyük Çimen Okyanusu'nu fetheden, yoluna çıkan herkesi katleden barbar bir kraldı. O kadar çok insan öldürmüştü ki bir noktada yıkım iblisi Raum'un dikkatini kampına çekti. Tek bir şeye inanıyordu. Güçlü olan yer, zayıf olanın tanrılara sunacak hiçbir şey yoktu. Özünde Runeterra'nın Cengiz Han'ıydı. Üstelik bununla da kalmadı, iblisi yenerek iradesine bağladı ve böylece daha da güçlendi. Tüm bunlara rağmen ölümlü bir insandı. Ölüm Shan Uzal için de gelecekti. Ancak o ölümden korkmuyordu. Onu eski bir dost gibi karşıladı. Tanrıların sofrasında yerini hak ettiğine ve kendisini yalnızca ebedi bir ihtişamın beklediğine inanıyordu. Ölümünden sonra ise ne ebedi ihtişam vardı ne de onu bekleyen tanrılar. Yalnızca karanlık ve boşluk vardı. Bu yüzden yok olmayı reddetti ve öfkeyle doldu. Boş ve ıssız diyarlarda kendisine esirgenen krallığı bizzat kuracağına yemin etti. Ölülerin dilini öğrendi ve yaşayanlar diyarına geri dönmek için bir plan yaptı. Ölü kaldığı yüzlerce yıl boyunca eski fetihleri efsanelere dönüştü.
Valoran, Büyük Darkin Savaşı'yla harap olduktan sonra Şanuzal'ın öte alemden gelen fısıltıları güçlü büyücülerden oluşan bir tarikata ulaştı. Bu büyücüler onu diriltip kendi emelleri için bir silah olarak kullanmayı planladılar. Ölümlünün bir bedeni olmadığı için eski zırhına benzeyen karanlık metal plakaları ruhu için bir kap olarak kullandılar ve sonunda onu diriltmeyi başardılar. Kısa sürede yeni bir ordu topladı ve fetihlerine kaldığı yerden devam etti. Ruhlar diyarından bir ejderi diriltti. Ayrıca devasa ve alevli bir iblisi de düşmanlarını yakıp yıkması için kendine bağladı. Yanında artık LeBlanc'ın da bulunduğu bir müritler çemberi vardı. LeBlanc fetihleri için karanlık ritüeller gerçekleştirmesinde ona yardım etti. Dirilişinin ardından Mordekaiser nesiller boyu sürecek bir imparatorluk kurdu. Gittiği her yere görülmemiş ölüm ve yıkım getirdi. İmparatorluğunun merkezi olarak ise Ölümsüz Kale'yi belirledi. Burası gücünün bir simgesi olmanın yanı sıra Ölüler Diyarı'nda öğrendiği karanlık ve yasak bilgilerin de saklandığı bir yerdi. Mordekaiser'ın hükümdarlığının zirvesinde LeBlanc ve Vladimir gizli bir tarikat oluşturdu ve Karagül'ün temellerini attılar. LeBlanc, Noxus kabilelerini birleştirip Ölümsüz Kale'yi ele geçirmek için bir fırsat gördü. Gizli anlaşmalarını yaptıktan sonra Mordekaiser'ı etkisiz hale getirecek planı devreye soktular. Ancak farkında olmadan Mordekaiser'ın en başından beri istediği şeyi yaptılar. Ruhu yeniden Ölüler Diyarı'na döndüğünde ikinci hükümdarlığının sırasında öldürdüğü tüm solmakta olan ruhlarla karşılaştı. Bu ruhları kendi öte dünyasının temellerine dönüştürdü. Mitna Rakun. Yüzyıllar sonra bile burada gücünü toplamaya devam etmekte ve Runeterra'nın üzerindeki nihai hükümdarlığına hazırlanmaktadır. Mahvoluş. Noxus'un kuruluşundan 25 yıl önce Runeterra'nın güneydoğusunda başka bir tarihsel olay yaşandı. Camavor kralının ölümünden kısa bir süre sonra ikinci oğlu Viego tahta geçti. Viego, kral olduktan hemen sonra Isolde isminde bir terziye aşık oldu. Aşkları hızla gelişti ve evlendiler. Viego ona o kadar tutkuyla bağlıydı ki krallığını ihmal etmeye başladı. Bu durum krallığın düşmanlarının Viego'nun hükmünü sona erdirmek için planlar yapmasına yol açtı. Düşmanlar kralı öldürmesi için bir suikastçı tuttular. Ancak Viego'nun generali Kalista doğru zamanda doğru yerdeydi ve kralın hayatını kurtardı. Ne yazık ki saldırı sırasındaki kargaşada Viego için atılan mızrak kraliçeye isabet etti ve onu kaçınılmaz bir ölüme sürükledi. Onu kurtarmak isteyen Viego, Camavor'un en büyük bilginlerini ve hekimlerini çağırdı. Ancak hiçbir bir çare bulamadı. Viego, kutsanmış adalarda bulunan ve her hastalığı iyileştirdiği söylenen yaşam suları hakkında okudu. Bunun üzerine Kalista'yı bu adaların yerini bulması için gönderdi. Kalista, Hecarim'in emriyle Seu'yu da yanına alarak kutsanmış adalara doğru yola çıktı. Yolculukları boyunca birçok çıkmazla karşılaştılar. Önce Yılan Adalarına gittiler. Ancak yerliler onlara hiçbir bilgi veremedi. Daha sonra gizemli bir kahinle karşılaştılar.
Bu kahin onları sisler arasından yönlendirecek altın bir bakireden söz etti. Bir süre sonra genç Ryze ve akıl hocası Helialı Tyrus ile karşılaştılar. Kalista, Ryze ve Tyrus'un gemisinin provasında altın bir bakire figürü gördüğünde bunu bir işaret olarak kabul etti ve Tyrus'tan onları kutsanmış adalara götürmesini istedi. Biraz iknadan sonra Tyrus kabul etti ve onları Helia'ya götürdü. Ancak bu da bir başka çıkmazdı. Helia Konseyi Kalista'ya anlamlı hiçbir cevap vermeyi reddetti. Bir hafta geçti ancak Kalista hiçbir ilerleme kaydedemeyince Camavor'a geri dönmeye karar verdi. Helia'dan ayrılmadan hemen önce gizemli bir figür ona yaklaştı. Bu kişi eşiklerin muhafızı Erlok Grael'di. Grael, Kalista'ya içinde yaşam suları bulunan küçük bir şişe verdi. Kalista, yaşam sularının gerçekten var olduğunu görünce şaşkına döndü. Grael, Camavor Krallığı'nda nüfus sahibi bir konum elde etmesi karşılığında ona bu suların yerini gösterebileceğini söyledi. Kalista, Grael'in gerçek niyetlerinden şüphe duysa da isteksizce bu teklifi kabul etti ve Seo'yu keşfini Viego'ya bildirmesi için Camavor'a gönderdi. Kalista krallığa döndüğünde korkunç bir gerçekle karşılaştı. Viego deliliğe sürüklenmişti. Kraliçe, Kalista'nın ayrılmasından birkaç hafta sonra ölmüştü. Isolde'nin ölümünden sonra Viego, kendisini onun cesediyle birlikte bir kuleye kapatmıştı. Krallığın düştüğü hali gören Kalista, bulduklarını paylaşmayı reddetti ve bu yüzden hapse atıldı. Ancak Hecarim'in baskıları sonucu kutsanmış adaların yerini göstermeyi kabul etti. Viego, Isolde'nin cesedini kollarında taşıyarak Kalista ve Hecarim'in süvarileriyle birlikte kutsanmış adalara doğru yelken açtı. Adaya vardıklarında Viego, Helia'nın ustalarına karısını kurtarmaları için yalvardı. Ancak Helia'nın bilginleri, kraliçenin cesedini gördüklerinde onun için artık hiçbir şey yapılmayacağını söylediler. Bunun üzerine Viego'ya gizlice Erlok Grael yaklaştı. Ustaların yalan söylediğini ve kraliçenin kurtarabileceğini iddia etti. Bunun için Isolde'yi Çağlar Kuyusu'na daldırması gerektiğini ve bunun Isolde'yi ölüm perdesinin ötesinden geri getireceğini söyledi. Viego ona inandı ve karşı çıkan herkesi öldürmesi için Kalista'ya emir verdi. Kalista bunu reddetti ve sonunda Hecarim ile sevgilisi Ledros arasında çıkan bir savaşta öldürüldü. Viego ve Grael, Helia'nın derinliklerinde bulunan Çağlar Kuyusu'na ulaşmayı başardı. Viego, kraliçenin bedenini nazikçe kuyunun sularına bıraktı ve onu hayata döndürmeyi umdu. Ancak Viego'nun bilmediği bir şey vardı. Kuyunun dibinde bir dünya ürünü bulunuyordu. Ürün dengesizleşti ve kraliçe bir hayalet olarak dirildi. Acı ve öfke içinde Viego'nun kılıcını ele geçirip onu kalbinden bıçakladı. Bu kılıç sıradan bir silah değildi. Kutsal isminde büyülü bir kılıçtı. Viego ve kılıcı kuyunun derinliklerine gömüldüğünde kılıcın büyüsü kuyunun sularıyla etkileşime girdi Ve Viego'yu sonsuz bir yıkım ve yeniden doğuş döngüsüne hapsetti. Vücudunun etrafındaki sular kararmaya başladı ve yarasından siyah bir sis sızdı. Suların içindeki dünya rünü tamamen kontrolden çıktı. Duyulabilen tek şey Grael'in yukarıdan yıkım diye haykırmasıydı. O da patladı ve devasa bir yeşil büyü dalgası adaları yuttu. Ve o günden sonra bu topraklar gölge adalar olarak anılmaya başlandı. Rün Savaşları. Mahvoluş, Runeterra'nın gördüğü en yıkıcı savaşlardan birini, hatta belki de en yıkıcısını istemeden tetikledi. Helia, Runeterra'daki en tehlikeli eserleri korumakla ve dünya rünlerinin bilgisini gizli tutmakla görevli kadim bir tarikatın merkezine ev sahipliği yapıyordu. Helia'nın yok edilmesinden sonra bu büyülü eserler yanlış ellere düşmeye başladı. Noxus'tan yaklaşık 13 yıl önce birbirine rakip iki Noxus ulusunun liderleri Kuhom köyünde Tyrus'tan yardım istedi. Karşılaşma kontrolden çıktı ve iki dünya rününün gücüyle Kuhom köyü ve çevresindeki topraklar tamamen yok edildi. Bu olaylar zinciri büyülü savaşların patlak vermesine yol açtı. Tüm uluslar yerle bir edildi ve dünya rünlerinin ham gücü dünyaya diz çöktürdü. Ryze'ın ustası Tyrus, dünya rünlerinden ikisini kendi amaçları için kullanmaya çalıştı. Buna tanık olan Ryze onu öldürdü ve bir daha asla dünya rünü kullanmamaya yemin etti. O andan sonra hayatını bu rünleri kötüye kullanımdan korumaya adadı. Arcane dizisinde Viktor ile birlikte ona Hexcore'u gösterdiğinde Heimerdinger yıkıcı olaylara dair anılarını hatırlar. Bu sahneler ona Rün savaşlarını andırır. Resmi kaynaklara göre Heimerdinger'ın kendisi Noxus'tan sonra 676 yılında doğmuştur. Bu da Rün savaşlarından çok sonradır. Dolayısıyla ya başka bir felaketten söz ediyordur ya da Arcane Rün savaşlarının zaman çizelgesini yeniden yazmaktadır. Her halükarda Rün savaşları bütün medeniyetleri çökertmiş ve kayda geçmiş tarihin büyük bir kısmını yeryüzünden silmiştir. Bu yüzden Camavor kıtasının varlığı Runeterra'nın geri kalanı tarafından unutulmuş ve modern haritalardan kaybolmuştur. Rün savaşları aynı zamanda Mihra'nın adalet aspektinin taşıyıcısı olduğu dönemdir. Bu süreçte Kayle ve Morgana dünyaya gelmiştir. Noxus'un kuruluşu. Uygarlığın yeniden doğuşuyla birlikte Noxus'un temelleri atıldı. 10 yıl süren kıyamet benzeri savaşların ardından Noxus kabilelerinin hayatta kalan son üyeleri sığınmak için ölümsüz kalenin içine çekilmek zorunda kaldı. Nihayet dışarı çıktıklarında kalenin ötesindeki topraklar artık harap olmuştu. Ancak onlar hayatta kalmıştı. İşte bu hayatta kalanlar modern Noxus'u kurdu. Batı'nın çok daha ilerisinde büyük şampiyon Orlon tarafından kurulan bir ulus ilk kralını taçlandırdı. Rün savaşlarından kaçan mülteciler tarafından yerleşilen bu topraklar için Demacia denildi.
Demacia'nın artık ve sonsuza dek büyüden arınmış bir sığınak olacağı ilan edildi. Ve ilginçtir ki Demacia kültürünün ilk dönemleri büyük ölçüde Kayle ve Morgana tarafından şekillendirildi. İkisi de ulusun kanatlı koruyucuları haline geldi. Her ne kadar büyücü olmasalar da adalet aspektinin göksel güçleriyle donatılmış bu varlıklar sıradan ölümlülerden çok uzaktı. Noxus'un Ionia işgali. Noxus'un Ionia'yı işgali bir dizi zorla ilhak ve Ejderha Kapısı'nın düşüşünün ardından gerçekleşti. Bu süreçte Noxus'un gücü hırslarıyla boy ölçüşecek seviyeye ulaştı. Asil haneler 1000 yıl sürse bile Runeterra'daki tüm ulusları tek bir sancak altında birleştireceklerine yemin ettiler. Noxuslular bu hedef doğrultusunda harekete geçti. Titiz bir planlamanın ardından Boram Darkwill, Ionia'ya yönelik büyük çaplı işgali başlattı. İşgalin en büyük çatışmalarından biri Navori Tepesi'nde yaşandı. Bu savaşta Swain, direnişin lideri olan Irelia tarafından kolunu kaybetti. Ölümün eşiğine gelen Swain'e bu sırada Raum adlı bir iblis yaklaştı. Swain, iblisi alt etmeyi başardı ve onun kontrolünü ele geçirerek hayatını kurtardı. Ancak sonrasında Swain, Noxus ordusundan onursuz bir şekilde terhis edildi ve evine dönmek zorunda kaldı. Yeni kazandığı güçlerle birlikte Swain, Noxus başkentinde bir darbe gerçekleştirdi ve Boram Darkwill'i devirdi. Bir yıldan kısa bir sürede Noxus kuvvetlerinin büyük kısmını Ionia'dan geri çekti ve yalnızca Batı adalarında küçük bir işgal gücü bıraktı. Bu sırada Irelia'nın devrimci güçleri Dalu Körfezi Muharebesi'nde çarpıcı bir zafer kazandı. Yıllar sonra Darius'un geri dönüşünün ardından Swain, Trifarix'in kurulmasını önerdi. Bu yapı Noxus'un yönetim organı haline geldi ve hala daha öyledir. Darius gücü temsil ederken Swain vizyonu yani ileri görüşlülüğü temsil eder. Yüzsüz olarak bilinen gizemli üçüncü varlık ise kurnazlığı temsil eder. Tahmin edilebileceği gibi yüzsüz aslında LeBlanc'tır. Elbette bu anlatım Noxus'un Ionia istilasının ve Swain'in Noxus liderliğindeki yükselişin oldukça özetlenmiş bir versiyonudur. İstila nedeniyle Ionia'da meydana gelen Gölgeler Tarikatı'nın kurulması, Yasuo'nun kardeşi Yone'yi öldürmesi gibi birçok önemli olayda yaşanmıştır. Arkadaşlar, buraya kadar video izlediyseniz öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Lütfen videoyu beğenip yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımda başka oyun hikayeleri de var, başka oyun anlatımları da var. Onları da incelerseniz çok sevinirim ya da istediğiniz bir oyun varsa lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoya görüşene dek hoşça kalın dostlar.